Giden çocuğunuz yarın ortaokula, yarın ortaokula giden çocuğunuzun çocuğu buraya ilkokula gelecek. Duyarsız kalmayalım. Bizler istemedikçe, bizler ağlamayınca bizlere hiçbir şey vermiyorlar. Ben bunu öğrendim. Bir de, bir de söyledim ki onlara, burası eğer ortaokul olursa dört yıl sonra bugün inşaat tepelerine tetikçiler yerleştirerek girdikleri Diyarbakır, Van, Hakkari, Tunceli, güvenlik sorunu yaşadıkları her bölge, ihmal ettikleri her bölge gibi bizim buraya da fazla vermiyoruz. Dört sene sonra elinizde tetikçilerle girmek zorunda kalacaksınız. Bakın bizim mahallemiz batıyor, bizim mahallemiz ölüyor dedim. Ama umurlarında yine olmadık. Benim sizlerden tek ricam, lütfen. Bu mahallemizde bizden başka hiç kimse yok. Devlet memurunu da atar, insanını da atar. Ama bizler hiçbir zaman ağlamadık. Hep başımız dik olduk. Devletin yıllardır uğramadığı şu Gazi Osman Paşa'ya, şu Karlıtepe'ye, bir çivi bile çakmadığı yere şimdi, şimdi altmış yıl önce bırakmış olduğu ilkokuluna dikmiş gözünü. Şimdi burayı A V M'ye hazırlıyorlar arkadaşlar. Biz hiçbir zaman ne kavga ettik, ne kavga olsun istedik. Amacımız hiçbir zaman hiç kimseye sıkıntı yaşatmak olmadı. Biz dedik ki, yüksek sesle bağırmaya utanırız dedik. Biz dedik ki kavga istemiyoruz dedik. Biz dedik ki yok ya anlarlar bizi. Her derdimizi dinlerler. Bunun da bir mantığı var dedik. Ama yapmadılar. Bizleri, bizleri bu sıkıntıya, bu yorgunluğa, bu eziyete mağdur ettiler. En kötü şeydir çocukları bu şekilde bir ortamın içine bırakmak. Bizler bunlara hak etmiyoruz arkadaşlar. Bunları hak etmiyoruz. Tabii.
Müdürüne seslenmek istiyorum. Bir karar verdi, tamam biz karara saygı duyarız ama burnumuzun dibinde okulumuz varken buraya verdi. Biz annelerin bir iki çocuğu var, servise veriyoruz çocuklarımızı. Servis ücretlerini nasıl ödeyeceğiz? Ailemiz nasıl geçinecek?
Yıldız Tabya'dan.
Yıldız Tabya'danım, Ortancalı Sokak'tanım, dar gelirli bir vatandaşız. Benim gibi burada çok aileler var. Bir kararlar veriliyor, sonra hiç arkasına, ardına düşünmüyor. Ama benim sağlık sorunlarım var. yüz kırk lira, yüz elli lira ücret diyor. Biz her şeye uymaya çalışıyoruz. Peki geçim nasıl olacak? Bu çocuklar akşamleyin nasıl gelecek? İki çocuğa servis, bir tanesi başka bir yerde okuyor. iki yüz otuz milyon servis parası var. Bu sene zam gel-, gel-, geldi tabii ki onlara da. Düşünün iki servisi. Ee, ben burnumuzdaki dibindeki okulumuzu istiyorum. Yani benim için bütün okullar aynıdır. Yani burası da okuldur, eğitim aynıdır. Burası da okuldur. Hani burada da okuturum çocuğumu. Ama bu sıkıntı yüzünden çocuğu okutmakta güçlük çekiyoruz. Benim gibi tüm veliler, tüm vatandaşlar bu şekilde burada lütfen umarım burada sesimizi birileri duyar ve bu okulda ayrıca çok bakımsız bir okul. Çocuklarımız şu anda pisliğin içinde soktuk. Artık Allah yardımcımız olsun. Birileri duyar mı? Yani Milli Eğitim Müdürümüz, pardon, çayınızı mı yudumluyorsunuz acaba? Biz bekleriz. Kahvenizi mi içiyorsunuz? Yemeğinizi rahat yiyebiliyor musunuz siz? Orada yerler ama nasıl yiyorlar? Nasıl yiyorlar? Şuraya bakın.
Güneydoğu'da bile, Güneydoğu'da bile bahçeden topladığı çocuklarını okula götürsün diye tek tek herkesin evine gidip çocuklarını toplarken Avrupa başkenti İstanbul'umuzun göbeğinde depreme dayanıklı birinci bölgemizde bizim çocuklarımızı yollardan telef, yollarda telef olsun diye yol üstünde bütün pislikleri bilmelerine rağmen bu yola mahkum ediyorlar ya. Arkadaşlar hakkımızı helal ediyor muyuz? Arkadaşlar üç bin tane cenazemiz var. Kaldırmaya geliyor mu? Bizler Sayın Yıldız Tabya İlköğretim Okulu Müdürü İbrahim Bey. Lütfen, lütfen size defalarca söyledim. Sizin okulunuz da dönüşüme uygun. Ne yaptınız bilmiyorum. Servis şirketi mi kurdunuz? Servis şirketlerine çalışılıyor. Bizler zamanında sizin kendi zevkleriniz, kendi istekleriniz olmasaydı şimdi bizler bu sıkıntıyı yaşamamış olacaktık.
Biz okulumuzu yaptık. Okul yapılırken de yapalım. Okulumuz tablet okul olunacak denildi. İki sene İmam Hatip'e gittik. Çocuk aynı zamanda öğretmenlerin bazıları erken atanamıyor. Okulda çocuklar e, eğitim sıkıntısı yaşıyor. Erken, evet perişan oluyorlar. Eğitim e, düzenli verilemiyor okulun başından itibaren. Okulumuzu yaptıktan sonra bir nefes aldık. Bu sene kursa göndereceğim çocuğu, gönderemiyorum. Folklora gönderiyorum. Buraya gönderemem. Gücüm yok. Benim gibi burada yüzlerce öğrenci var. Okulumuzun hem ilkokul hem ortaokul kapasitesi var. Neden bu düzen, neden bu değişim? Bu okulun da aynı şekilde hem ilkokul hem ortaokul olabilecek bir kapasitede bir okul. Neden bu değişim? Ben bunu anlayamıyorum. Burada anne baba çalışan insanlar değiller ki. Bey çalışacak, kadınlar beylerin eline bakıyorlar. Çocuklar öyle. Ailelerde huzur kalmadı Milli Eğitim Müdürü. Size sesleniyorum Sayın Milli Eğitim Müdürü. Ailelerde, evlerde huzur kalmadı. Lütfen sesimizi duyun. Bu okulu da lütfen temizlik için yardım edin. Buradaki İstanbul'un göbeğindeki okul pislikten kırılıyor. Lütfen size sesleniyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz bir tane.
Ben de Yıldız Tabiye'den geldim. Benim bacaklarım ağrıyor. Çocuğumu okula götüremiyorum. Ben Yıldız Tabiye'deki okulu istiyorum. Hiçbir tarafı istemiyorum. Lütfen çocuklar okula yollasınlar. Bak bugün o evde duruyor çocuğum benim. Okula gitmedi, gidemedi. Götüremem şimdi. O yüzden götüremiyorum çocuğumu. Bırakamıyorsun yalnız. Kız çocuğu. Acaba hiç onlar düşünmüyor mu kendi kız çocuklarını?
Anne baba çalışıyor. Çocuklara anneanne ve babaanne bakıyor. Oradakiler Karlıtepe'ye, Karlıtepe'lerdekiler oraya gidecek. İki okulumuz da dönüşüme müsait. İki okulumuzda araya sadece paravanla kapatılıp hiçbir yük olmadan servis şirketlerine verilen rant iki buçuk trilyon ayda. Bin kişi oradan taşıyacak, bin kişi buradan. Bunun, bunun yirmi milyonu okul müdürlerine, on milyon da Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kalıyor. Sadece bu rant yüzünden, sadece bu rant yüzünden okulumuzun mesafesini uzattılar. Bizleri harcamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ramazan Bey, bir gelir misiniz? Gördüğünüz arkadaşımız burada bu mahallenin dibinde oturuyor. Şimdi bu arkadaşımızın bir tane küçük kızı var. Üçüncü sınıfa gidiyor. Bir tane de liseye giden kızı var.
Geçen sene okulun yarısı boş.
Liseye giden kızımız, liseye, e, hanımı nerede?
Bu sene hepsi boş okulun. Hepsi boş yani okulun.
Hanımını da alabilir miyim?
Geçen sene sınıfların yarısı boştu, dolu değildi. Neden bizim çocuklarımız başka yere gitsin ya? Ben niye götüreyim?
Şimdi bu arkadaşlarımızın iki çocukları var.
Götüremiyorum. Evde.
Hanımı çalışıyor, görüyorsunuz halini.
Ramazancığım da çalışıyor. Trafik kazası geçirmesine rağmen. Aldıkları, aldıkları o kadar az bir maaşla iki yüz milyon liseye giden kızına servis veriyor. Hangi çocuğunun peşinde koşacak? Öbürsünü yalnız mı gönderecek? Tek başına mı göndersin? Daha geçen sene Nihat Bebeğin başına gelenleri biliyorsunuz. iki bin iki iki bin üç öğretim yılında. Okuldan bıraktılar diye tecavüze uğramıştı bu çocuk. Nasıl bırakacak anne? Hangi vicdanla sığacak? Ya da beş yüz milyon kira, iki yüz milyon liseye giden çocuğuna, yüz elli milyon da Yıldız Tabi'ye gidene. Ne yapacak bu kadın? Tüpçüye mi gebe kalacak? Sütçüye mi gebe kalacak? Kimden yardım isteyecek ha? Söyler misiniz lütfen? Ya da bu adam karısını kimseye muhtaç etmesin diye Zakire'ye destek mi çıkacak? Yoksa eroin mi satacak? Canan'la birlikte mi olacak? Hangisini yapacak arkadaşlar? Bizim amacımız, bizim amacımız gerçekten sıkıntımızı göstermek. Gerçekten biz çok sürdürülüyüz. Arkadaşlar gelemediler. Malum bugün pazartesi iş günü. Yıldız Tabi'ye gittik. Bütün öğretmenlerimiz, bütün öğretmenlerimiz çocuklarla beraber olmak istediler. Bizim amacımız çocukları ezmek ya da onları eğitimden alıkoymak değil. Ama bu şekilde eğitim hem bizlere hem çocuklarımıza büyük zarar verecek. Bunların kaldırılması, bunlarla birlikte yürünmesi mümkün değil.
Tek istediğimiz okulumuzu geri istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Tek istediğimiz herkes kendi okuluna gitsin.
Evet, okulu kaptırmayın.
Biz buraya eyleme gelmedik. Biz buraya hiçbir şey yapmaya gelmedik. Okulumuzu istiyoruz.
Okulumu istiyorum.
Abla, yeni Türkiye işte.
Yeni Türkiye'lerle gurur duysunlar. Fakir fakirlikten daha beter oldu. Avrupa dedik ya, onların standartlarında yaşayacağız dedik ya, bizler çağ atlıyoruz dedik ya, işte çağ atlayan Türkiye'nin gerçek yüzü. Avrupa başkenti İstanbul'da gerçek bir yüz. Gazi Osman Paşa'dayız biz, Hakkari'de değiliz. Biz Türkiye'nin en ücra köşesinde değiliz. İstanbul'un göbeğinde, devletin gözünün önünde.
Sayın Valimiz Hüseyin Avni Mutlu Bey'e verdiğimiz en son dilekçemiz arkadaşlar. Onu, onu okuyorum. İnşallah hepimizin ortak sorunu bu. Hepimizin ortak sorunu. Bizler Gaziosmanpaşa ve Yıldız Tabya İlköğretim Okulu velileriyiz. dört artı dört artı dört sisteminde iki okulun dönüşüme uygun görmüşler. İki okulun arasındaki mesafe iki buçuk kilometredir. Buraya çocuklar ya servisle ya da minibüsle gitmek zorundadırlar. Mahallemizin maddi durumu ortanın altındadır. Anne baba çalışmak zorunda oldukları için çocuklarla anneanne ya da babaanne ilgilenmektedir. Çalışmayan annelerimizin de evde ya hastası var ya da küçük çocukları var. Üç çocuklu bir ailenin gideri. Bölgemizde meslek lisesi yok. İki vasıta kullanıyoruz ya da servise mecburen veriyoruz. Bu mesafede servis ücreti iki yüz lira. Karlıtepe İlköğretim Okulu, Yıldız Tabya İlköğretim Ara- Okulu arasındaki mesafe yüz elli lira. Bölgemizde en ucuz, en ucuz kira beş yüz lira. Sadece iki çocuk ve kira bedeli sekiz yüz elli lira. Asgari ücret ülkemizde dokuz yüz lira. Kaldı mı bize elli milyon çocuklar? elli lira. Hayatta kalmak için ne yapmak lazım? Ya fuhuşa zorlanıyoruz ya da uyuşturucuya. Lütfen bu zorlu yoldan bizi kurtarın dedik. Bölgemizde iki suç oranı da yüksek dedik. Durumumuzu bütün resmi kurumlara bildirdik. Ama kimse dinlemedi. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, bölge kaymakamımız ki dokuz aydır o da yok. Bu bölgeyi arkadaşlar devlet bile unutmuş. dokuz aydır bizim burası kaymakamsız yürüyor. Sultan Gazi Kaymakamına gittim. Randevusuz, randevuyla randevu almak mümkün değil. Çat kapı gidiyorum. Eğer oradaysa seve seve ya da seve seve bizi dinlemek zorunda kalıyor. Sayın Vali Yardımcımız Yusuf Ziya Bey'e bildirdik. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Servet Bey'e bildirdik. Bizler bölge incelensin diye bu mesafemiz, çünkü bizler gayrimeşru bir şey istemiyoruz. Müfettiş istedik bölgeye. Dedik ki görsünler, uzaklığı görsünler, çevreyi görsünler, güvenliği, güvensizliği görsünler. Ondan sonra kararlarını versinler. Belki buradakiler devlete bizi yanlış anlatıyor dedik. Ama biz bunu da istedik. Görmediler, duymadılar. Bizler çocuklarımızı ve ülkemizi seviyoruz, seviyoruz. Amacımız derdimizi onlara anlatmak.
Biz okulumuzu istiyoruz. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz. Herkesin okula gitmesini istiyoruz. Ben okulumu istiyorum, öğretmenimi istiyorum. Ben okulumu istiyorum ve öğretmenlerimi istiyorum.
Sayın Milli Eğitim Müdürü, benim iki çocuğum var. Biri Yıldız Tabi'ye gidiyor, birisi Karlıtepe'ye gidiyor. Maddi durumum kısıktır. Ben ikiye bölünmek zorunda mıyım? Lütfen Karlıtepe Okulu'nu istiyoruz biz.
Konuşmak isteyen varsa alabilir.
Benim dört tane çocuğum var. İki tanesi geçen sene trafik kazası geçirdi ve her iki kısım ayağında platin var. Maddi durumum yok. Ben kiracı bir insanım. Ayda iki yüz elli milyon nerede getireceğim, taksi parasını vereceğim? Bana söyler misin? Kim bunu yapabilir? Benim kocam bir inşaatçı çalışıyor. Maddi ve manevi çok zorlukta çekiyoruz. Ha, böyle bir saçmalık olamaz yani. Benim çocuğum ya Yıldız abiye gidecek ya Bekir Sami'ye gidecek.
Ben de Milli Eğitim'e sesleniyorum. Gaziosmanpaşa Milli Eğitim'e sesleniyorum. Ben beş tane evladım var. Bir tanesi liseye gidecek, biz Karlıtepe'de başka okul burada istemiyoruz. Ben beş tane çocuğumu nasıl ikiye böleceğim? Bir tane evladım beş aylık. Diğeri orta bire gidecek. Biri bire gidiyor, biri de iki tanesi ikiye gidiyor. Ben Milli Eğitim'e sesleniyorum. Ben iki yüz lira, iki yüz lira ödersem dört yüz lira. Ben şu anda iki ayda bursluyum. Bu devlet benim hak, çocuklarımın hakkımı nasıl ödeyecek? Adalet bu mudur? Bu rezaletten başka bir şey değildir.
Biz Yıldız Tabi Okulu istiyorum. Milli Eğitim Müdürü'ne sesleniyorum. Lütfen. Lütfen çocuklarımızı okuluna yollayın. Çocuğumuz evde duruyor, okula gidemedi. Lütfen sizden rica ediyorum. Milli Eğitim Müdürü. Götüremiyorum çocuğumu okula. Ben Yıldız Tabi Okulu'nu istiyorum. Lütfen.
Yıldız Tabi okulunu mu istiyor? Versene bana. Benim arkadaşım var. Benim arkadaşım var. Oluyor. Bir şey var.
Biz okulumuzu istiyoruz. Milli Eğitim Müdürü duysun. Okulumuz bizim dönüşüme uygundur.
Ben göndermeyeceğim okula.
Okula gitmeyecek. Ben de konuşacağım.
Baba diyor, böyle yaptığı için göndermeyeceğim okula diyor.
Ben de göndermiyorum.
Ben de yollamıyorum. Ben Yıldız Tabi Okulu'na çocuğumu yollamıyorum. Biz burayı istiyoruz. Servis durumumuz yok. Bunu Millet Bakanlığı karşılarsa yollarız. Bu kadar.
Katılıyorum. Yani durumumuz yok. Arkadaşların dediklerine katılıyorum. Allah rızası için bize okulumuzu geri versin.
Yani.
Bize bu imkanlar sağlanana kadar biz de çocuklarımızı okula göndermiyoruz.
Yollamıyoruz, yollamıyoruz.
Madem onların sağlıklı bir eğitim, bir öğrenci için ihtiyaçları yoksa bizim de onların sağladığı eğitime ihtiyacımız yok.
Okulumuzu geri istiyoruz. Biz bu yok biz bu ne istediğimizi şaşırdım artık. İstediğim gibi okul almıyor burası. Biz sadece istemiyoruz, bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Arkadaşlar biz zaten burada kendimiz hakkımızı istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası bir. Kitabına uymuyorsa kimse kitabına da uydurmayacak. Bu kanunen var olan bir hakkımız. Anayasa Kanunu dört artı dört sisteminde madem ki bir okul aynı bahçe içerisinde iki bina, büyük ve ço- küçük çocuklar birbirinden ayrılıyorsa kendi içlerinde dönüşsün diyen kanun. Peki bu kanunu kim, niye, nasıl değiştiriyor? Hangi çıkar, hangi rant pazarına? Biz çocuklarımızı gelecek nesillere hayırlı olsun diye yetiştirdik. Kimseye biz miras değil, bizim çocuklarımız kimsenin mirası da olmayacak.
Ben, merhaba arkadaşlar, ben de Yıldız Tabi Mahallesi'nde oturuyorum. Bu yaz karşılaştığım bir örneği size vereyim. Antalya'da bir okulda sizin gibi iki ayrı binası vardı. Hatta iki ayrı binası değil. Tek bina, iki giriş. Ortadan paravanla bölünmüş. Bir kısmı ortaokul yapılmış, bir kısmı ilkokul yapılmış. Burada da görüldüğü gibi iki ayrı bina var. Karlıtepe'nin durumu çok rahat bir şekilde ikiye ayrılabilirken burada tamamen sizleri okulu ayırıyorlar. Ortaokulu bir başka yere, ilkokulu bir başka yere atıyorlar. Bugün okulu ayıran, yarın kentsel dönüşüm sonrasında üç dört sene sonra ablamızın da dediği gibi okulu da kaldırıyor olacak. Belki buraya bir A V M dikiyor olacak. Bugün eğer okulumuza sahip çıkmazsak inanın yarın geç olacak.
Arkadaşlar bizim okulumuzun tam tersine hepimiz de biliyoruz Tayland yapıldı.
Ve Vailant'ın tam karşısında mezarlıkla bizim okulumuz yan yana. Burası sadece ortaokul olduğu zaman buradaki esrarı, eroini, fuhuşu hepsi kat kat artacak. Ve bundan sonra biz okulumuzu geri istiyoruz bile diyemeyeceğiz. Okul burada tehlike diyecekler. Bizim okulumuzu buradan kaldırmak için yapacak. Zaten satıla satıla ne kaldı? Bizim daha yakınımızda bir tane bile lisemiz yokken, bizim daha yakında gidebileceğimiz başka bir yer yokken, burada ağzımızın içinde iki adım yakınımızdaki bir okulumuz varken neden bizim okulumuzu alsınlar? Ne büyük çocukların zararı ne de küçük çocuklarımızın zararı var.
Ben okulumu istiyorum. Ben öğretmenimi istiyorum.
Ben bu şartlarda çocuğumu okula göndermeyeceğim. Zaten gönderemeyeceğim. Ben kendim engelliyim. Bir gün kalkabiliyorsam bir gün kalkamıyorum. Zorla çalışmaya çalışıyorum. O da sağlığım el vermiyor. Eşim zaten on aydır hasta. Trafik kazası geçirdi. Yine ameliyata yetecek bu hafta içinde. Ve çocuğumu ben okula gönderemeyeceğim. Kayınvalidem hasta. Bacakları rahatsız kadın götüremeyecek. Ben de götüremeyeceğim. Çünkü kocamla uğraşacağım. Ben de hastayım. Bu durumda benim çocuğum okula gitmeyecek ve ağlıyor. Mümkün değil yani, böyle bir şey olamaz. Herkes kendi okuluna gitsin. Benim çocuğum o zaman ben komşuya da verebilirim okula gönderdiği ben hastanedeyken. Geçen sene bu böyle oldu. üç dört ay ben hastanedeydim. Komşum da baktı, kayınvalidem de baktı. Ama Yıldız abiye giderse benim çocuğumla kimse ilgilenemeyecek. Bu durumda ne olacak? Benim çocuğum okula gitmeyecek. Ve ağlıyor. Gitmiyor, gidemeyeceğim diye ağlıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Herkes kendi okuluna gitsin. Başka bir şey yok.
Sayın veliler, yukarıda duran veliler, size sesleniyorum. Sizin çocuklarınız yok mu? Bahçeye niye sahip çıkmıyorsunuz? Bu okulunuza niye sahip çıkmıyorsunuz? Yoldan mı çıkıyorsunuz? Bir de sesleniyorum. Milletvekili, bakanımız ve Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımız Hasan Tahsin Usta'ya seçilene kadar neredeydiniz? Geliyordunuz elleriniz, bize oy verin. Sizin her şeyinizi yapacağız. Şimdi neredesiniz? Sayın